Tasarruflu Mutfak'tan herkese merhabalar. Bugün sizlerle puf puf kabaran, yumuşacık kıvamı olan harika poğaçalar hazırlayacağız. O kadar yumuşak ki sünger gibi çok lezzetli bir poğaça olacak. Peynirli hazırlayacağız poğaçamızı. Şimdi hemen bu lezzetli poğaçanın yapımına geçelim. Karıştırma kabımıza 1 çay bardağı ılık su alalım.
Sevgili türkü dostları, saatimiz 13.38'i göstermekte. Bizim Eller programıyla sizler buradan stüdyolarından size seslen.
Üzerine 1 paket kuru maya ilave edelim.
Şimdi Ahmet Yıldırım'ın ise Tekirdağ, Malatya yöresinden derlenmiş Ahmet Turan Şan'dan dinleyeceğiz.
1 yemek kaşığı toz şeker ilave edelim ve bir 5 dakika kadar karıştıralım. Mayamız ılık suyla biraz aktifleşsin.
Dost elinden durnam, eyle selamı selamı.
Üzerine 1 çay bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı yoğurt ilave edelim.
Vurarsan dost yanına, eyle selamı selamı.
Bir tanesinin sarısını ayırdığımız 2 adet yumurtamızı ilave edelim. Güzelce karıştıralım sıvı malzemelerimizi. Ve unumuzu ilave etmeye başlayalım. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Onu ilave edelim. Unumuzu yavaş yavaş ilave ediyoruz. Ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olacak. 4-4,5 su bardağı kadar un alıyor hamurumuz. O nedenle azar azar unu koyarak yoğurmakta fayda var. Ben artık elimle yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi ele yapışan çok yumuşak bir hamurum var. Güzel bir kıvam alana kadar hamurumuzu bu şekilde yoğuralım. Hamurum gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Artık kabıma yapışmıyor. Hamurumuz hazır. Şimdi üzerini kapatalım hamurumuzun ve ılık bir ortamda en az 1 saat olacak şekilde bekletelim. Hamurumuz mayalanırken iç harcımızı hazırlayalım. Bir kase yaklaşık 200 gram kadar çökelek peynirim var. Üzerine bir demet maydanoz, yarım çay kaşığı tuz ve yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Güzelce karıştıralım malzemelerimizi. İç harcımız da hazır. Bir saatin sonunda hamurum güzelce mayalanmış gördüğünüz gibi. Elimize biraz yağ sürelim. Hamurun yapışmasını önlemek için ve biraz hamurun havasını alalım. Kabımızdan hiç çıkartmadan hamurun şöyle bir alttan üste doğru karıştırarak havasını alalım. Ve elimizle hamurdan küçük bezeler kopartarak yuvarlayalım ve tezgahımızda açalım. İçine hazırladığımız peynirli harcımızdan koyalım. Uçlarını büzüştürerek kapatalım ve elimizle tekrar yuvarlayalım. Ben poğaçalarımı yuvarlak şekilde hazırlayacağım. Tekrar mandalina büyüklüğünde hamurumuzdan parça kopartalım.
İçini harcımızdan dolduralım. Bir tatlı kaşığı kadar ve uçlarını birleştirelim. Elimizle yuvarlayalım. Hazırlaması çok kolay. Lezzeti de bir o kadar harika. Yumuşacık poğaçalar hazırlayacağız. Hamurumuzun yumuşaklığını görüyorsunuz. Elimize çok kolay şekil alıyor. Ara ara elinizi yağlayabilirsiniz eğer hamur yapışırsa. Ben o şekilde yapıyorum. Hamurumuz bitene kadar bütün poğaçalarımızı bu şekilde hazırlayalım. Benim poğaçalarım hazır. 1,5 tepsi kadar poğaçam çıktı. Şimdi poğaçalarımızın üzerine hafifçe elimizle bastıralım. Ve tepsi mayası olması için ılık bir ortamda bir 20 dakika kadar bekletelim. Dilerseniz bu aşamada fırınınızı 50 dereceye ayarlayıp orada da bekletebilirsiniz. Tepsi mayası güzelce geldi hamurlarımızın. Şimdi üzerlerinin yumurta sarılarını sürelim. Poğaçalarımızı söndürmeden küçük dokunuşlarla yumurta sarımızı sürelim. Ve çörek otu serpiştirelim poğaçalarımızın üzerine. Önceden ısıttığımız 180 derece fırında pişmeye göndereceğiz poğaçalarımızı. Üzerleri güzelce kızarana kadar poğaçalarımızı pişirelim.
Bizim Evler'de türkülerle diyar diyar yolculuğumuz tüm hızıyla devam etmekte sevgili dinleyenlerimiz.
Poğaçalarım fırında pişiyor.
Şimdi Cahit sıradaki türküyle Mersin'e gideceğiz ve Ayşegül'ün sesine kulak vereceğiz hep birlikte.
Poğaçalarım pişti. Gayet güzel kızardılar. İlk sıcaklığı geçtikten sonra hemen bir tanesini size göstereceğim.
Kaya vardır kaybımın.
Gördüğünüz gibi yumuşacık, sünger gibi harika bir poğaça. Bu ölçülerle bu poğaçayı denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, yumuşacık bir poğaça oluyor. Mayalı poğaçamız hazır. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarım için kanalımı ziyaret edip abone olabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun.